Merhabalar arkadaşlar, ben Maymun Terbiyecisi Ömer. Artık bir de biraz uzun video atmaya devam edelim dedim. Şu an kupa yolundayız. Klasik. Dev çift prens destem var abi. Biraz böyle lig mi yolunda takılalım. Artık nihai şampiyon olmamız lazım. Ligin bitmesine son bir küsur hafta kaldı. Karşıda gece cadısı var. Hiç sevmem abi. Çünkü havaya vuran tek kart mega minyon olunca o yarasalar sıkıntı çıkartabiliyor. Tamam, gayet iyiyiz. Yok, burada gayet iyiyiz. Şöyle bir prens atayım. Yarasaların hepsi önden geldi zaten. Şöyle bir çarpmaya atalım. Tamam. Tamam, buradan bir şey çıkmaz abi. Tamam, rakip öfkesini de attı. Rakibin de sizini görmüş olduk. Ulan hapşırma geldi. Oo. Ah, lan hapşırma geldi. Tamam. Burada gidip rakibin kulesini alabiliriz abi. Rakip de bize iyi vurdu ama buradan karlı çıkan taraf ben olacağım abi. Oo, büyücüsü de varmış. Şöyle bir öfke atabiliriz ama. Hadi. Tamam, çok güzel. Şöyle bir prens atacağım ya. Şu an sıkıştırmışken darlamaya devam edelim. Abi iskeletler niye ikiye bölündü be oğlum? Yoksa prens gidip bir şarjlanıp vurmasına vakit yeterdi. Şimdi gece cadısı. Neyse, gece cadısı ölmüş oldu. Sıkıntı yok. Rakip iksir golemci. İlk elden iksir golemci yenmek iyidir abi. Bu iksir golemcilerden zaten illallah gelmişti. Arada bir bunlara böyle bir ders vermek iyi oluyor. Arada bir bunları böyle bir yenmek iyi oluyor. Şöyle bir deva atalım. Şimdi üç taç yememeye dikkat etmemiz lazım. Onu diyebilirim abi. Şöyle Mega Minyon seni erkenden almaya başlasın. Büyücü atarsan yıldırım basarım. Şöyle bir şey yapsak. Güldür abi, büyücünün yıldırımı indikten sonra bir daha vurmuyor muydu bu ya? Evrimli çarpmam var. Sen zaten bir sıkıntı değildin bizim için. Şöyle devde büyücüyü alır. Dev diyorum, prens. Evrimli çarpmamız vardı zaten. Oo, iyi geliyor. Şöyle bir hareket yapsak nasıl olur? Hadi artık. Kuleyi verdik ya. Boşu boşuna kule verdik. Evrimli büyücü bizim tüm planları bozdu var ya.
Yoksa yine işimiz iyiydi bizim. Şöyle bir öfke atalım. Hadi o iksir golemini biraz erken alın, halledin be oğlum. Büyücü daha fazla vurma. Şöyle bir şey atalım. Şöyle bir çarpma atalım. Şöyle bir hareket yapacağız. Öfke elimde şu anda. Şöyle bir öfke basabilirim. Tamam, çok güzel abi. üç tacı çektik. İlk maç güzel başladı. Buradan hemen ben durdurup ikinci maça geçelim. Tamamdır. İkinci maçı da buldu. İksir golemciyi güzel bir üçledik. Hızlıca lig kasmaya devam edelim. İki günde nihaiye çıkarım zaten. Şöyle bir prens attım. Genelde madenci ilk tur hep oradan atarlar. Kasırga varsa anakule açılmasın diye. Bakalım ne yapacaksın. Tamam. Tamam, bu böyle de iyidir abi. Şöyle bir kara prens atalım. Sen hiç kuleye doğru vurma oğlum. Bir sakatlık çıkmasın. Ben burada direkt atağa gideceğim. Abi ya Mega Minyon öne çıktı. Neyse tamam. Deve vuruyor kule. Şaşırttım. Şöyle bir öfke atalım. Yakaladık abi. Çok güzel. Şöyle bir çarpma atabilirim. Tamam. Çok güzel yakaladık. Kulenin orada Mega Minyon'u vurmaması çok iyi oldu. Hemen seri bu ikinci galibiyeti de alalım. Karşıda klasik Remiyeli var. E, klasik Remiyeli'nin normal defansı çok güçlüdür. Ama o Valkyrie artı büyülü okçu çok fazla iksir kral. Ben de öyle bir şey söyleyeyim sana. Şöyle büyülü okçu atar diye bekliyorum abi. Bekliyorum, bekliyorum. Şu an atabiliriz. Çok güzel. Eleman. Elemanın beyninin içindeyiz işte. Böyle hep, hep bir adım önde olmamız lazım bu elemana karşı. E, klasik Remiyeli çok klasik bir deste olduğu için böyle rakibe karşı tahmin yapmak da çok daha kolay oluyor abi. Tamam, çok güzel. Onların bir tanesi gelip vursun. Hiçbir sıkıntımız yok abi. Bu maç artık çok rahata düştü. Sadece kasırgayla bizi yakalamaması lazım. Daha demin devre bozduğumuz gibi o büyülü okçu düşüncelerini bozmamız lazım. Yoksa bu maç gayet rahat bir maç. Tamam. Şöyle bir prens atacağım. Bu sefer yıldırım kullanabiliriz. Şöyle kara prensi önden attım. Şöyle öfkelisini de alalım. Tamam, evrimli Valkür dayanmaz zaten orada. Hatta ise bir şey değil mi? Kara prensi de kullanalım. Maçı burada kazandık. <clears throat> Abi üç taş yiyeceksin ama.
Prens. Nereye, nereye gidiyorsun be oğlum? <clears throat> Şöyle bir daha atayım. Ya bu saatten sonra zaten hiçbir şey yapamaz abi. Şöyle bir hareket çekelim biz buna. Şöyle bir emojimizi de atalım. Klasik Remiyeli güzel destedir ama biz iyi oynadık. Hemen durdurup ikinci maça, üçüncü maça geçelim. Geldik üçüncü maça. Bu arada maçların hepsini arda arda atıyorum. En son gösteririz. Bol şans diyelim abi. Karşıda Türk var. İlk tur yıldırım gelmedi. Bu bir tık kötü oldu. O yüzden bir kart daha atar mı diye bekliyorum. Atacağım yıldırımı burada. Karşıda zaten düşeş var. Yıldırımı atmak bizim için iyi olur. Klandan bir arkadaş da bizi izliyor. Şöyle bombacı hem şeyi temizlesin hem de ana kuleyi açtırsın abi. Çok güzel. Bir tık hasar yedik ama yapacak bir şeyimiz yoktu. Deve atacağım abi. Bu bir tık kötü oldu. Kara Prens'i bir tık kötü attık ama Kara Prens'e zıplayacak. Sıkıntı yok. üç kule birden vuruyor abi işte. Mega sadece devin önünde kal diyecek. Arkasına geç diyecektik. Geçemedi. üç kule birden çalıştığı için. Şimdi cadı gelirse yıldırım basacağım direkt. Şöyle bir öf çarpma basabiliriz. Cadısını bekliyorum hala. Tamam. Şöyle de bir şey yapabiliriz. Fişekçi kaçtı oradan ama biz de birazcık hasar vurmuş olduk. Önemli değil o kadar. Yine aynı şekilde yapalım. Bu sefer ana kulemiz çalışıyor. Hadi oğlum. Tamam, vurmadı, çok güzel. Şu an gayet avantajlı bir durumdayız. Zampara dostlar. Emoji falan atmayalım abi. Karşıda zaten Türk bir arkadaş var. Bizim arkadaş da bayağı destekliyor. Ama bak bizim arkadaş da emoji atmayı bıraktı. Helal olsun. Yıldırımı çevirmemiz lazım sadece. Çünkü arkasına cadı atacağı çok bariz. Atmadı. Atmadı. Şöyle prens. Sen git o fişekçiyi al. Çarpma elimde. Tamam, çok güzeliz abi. Şöyle bir yıldırımı fırsatını değerlendirelim. Tamamdır. Şöyle bir hareket yapalım. O bombacı da dartı alsın. Ana kulemiz açık zaten. Şu çarpmayla ana kule temizler orayı. Tamam, ufak büyüler elimde abi. Ne atacaksın? Ah be. Neyse, önemli değil o kadar. Şimdi o şey komutanını alacak direkt. Aynen öyle.
Şöyle bir prens attım. Abi Mega'yı ne kadar erken attın öyle. Neyse şu çarpmayı atalım. Şöyle devam edelim. Burada bir tık bizim için kötü oldu burası. Şöyle bir hareket yapalım. İskelet ordusu için şöyle öfke elimdeydi. Şöyle de cadıyı alırsa prens vurdu, çok güzel. Şöyle bir çarpma atalım. Dev bir tane vur oğlum. Bir tane vurmanı istiyorum sadece. Tamamdır. Abi aman sen kuleye vuracaksın ya. Tamam. Şöyle bir öfke basalım. Şu anda yıldırımı orası düşüyor abi. Şöyle çaktırmadan yıldırımı basalım. Şöyle iyi oyundu diyelim abi. Bir de kalbimizi atalım. Hemen maçların ben bir tur ardı arda olduğunu göstereyim size arkadaşlar. Şuradan savaş günlüğüne girelim. Maçların hepsi ardı ardaydı. Sonuncu maç, ikinci maç ve altta birinci maç. Böyle lig yolunda ödülümüzü de alalım. İzleyen herkese çok teşekkür ediyorum. Böyle arada uzun videolar da gelecek. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.